Senden sonra bana bir haller oldu. Minnetsiz, vefasız, hatır gönül saymaz oldum. Gelene kal demez, gidene dur demez, herkese yol verir oldum. Aşktan uzak sevdalara inanmaz, yalnızlıktan korkmaz oldum. Gülmez oynamaz, içimdeki masum çocuğun katili oldum. Gün ışığı görmez, geceleri uyumaz, sevdiklerime selam sabah vermez oldum. Sessizliğimin dili çözüldü sanki. Laf altında kalmaz, hazır cevap biri oldum. Sabrım tükendi, tahammülüm bitti. Biraz tembel, biraz da bencil oldum. Yani huysuz, duygusuz, sorumsuz. Olmam dediğim ne varsa hepsi ben oldum. Anlayacağın senden sonra ben kendime el oldum. Şimdi fark ediyorum ki ben sen oldum. Sen oldun.